Evet arkadaşlar, yine Zeytinköy'e yemek dağıtımına gidiyoruz ama yine YouTube bize hep sıkıntı yaratıyor. Şu an yazdıklarınızı görmüyoruz. Yazdıklarınızı görmeden belirli bir süre böyle bu şekil bir yayın yapacağız. Ondan sonra da yayını farklı bir e, şeye çevireceğiz. Çünkü Çünkü yazdıklarınız falan hiçbir şekilde bize gelmiyor. Veya şu katılım sağladığı yazısı uyarısı bize gelmiyor. YouTube'da bunu bir türlü aşamadık, bir türlü çözemedik. Yine orada yemek dağıtacağız. Evet, dört kişi olduğumuzu görüyorum ama hiçbir kimsenin yazdığı bir şey veya girişi hiçbir şekilde bildirim gelmiyor. beş dakikaya kadar oradayız arkadaşlar yemek dağıtımında. Yine Zeytinköy'e gidiyoruz. Kusura bakmayın, bir şeyler yazıyorsanız ben onları göremiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum şu an.
Evet arkadaşlar, yazılarınızı görmüyorum, kusura bakmayın. Bir şeyler yazıyorsanız onun için kusura bakmayın. Bir on beş yirmi dakika bu şekilde ama ondan sonra muhtemelen TikTok üzerinden yayına geçeriz. Çünkü yazdıklarınızı göremiyorum. Bu şekilde bir müddet bir yayın yapacağız arkadaşlar. Bir beş dakikaya kadar e, yemek dağıtım noktasına var, gel, gelmiş olurum. Evet arkadaşlar, dokuz kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz ama inanın yazdıklarınızı göremiyorum hala. YouTube'da böyle bir sıkıntı var zaman zaman ve YouTube'da nedense hep boğuluyor. Onun için kusura bakmayın. Hani bir şey sorduysanız, görmediysem, cevap veremediysem ekrana düşmediği için arkadaşlar. Evet, şu an Hal Kavşağı'ndayım. Hal Kavşağı'ndan yemek dağıtacağım noktaya doğru gidiyorum. Biliyorsunuz Hal Kavşağı'nın altında Yeşildere taksi durağı var. O taksi durağının arka tarafında ilk başlangıç noktamız oluyor. Bakın bu Hal Kavşağı'nın altındaki Shell Petrol. Pet, e, petrolden sonra şu kan. Evet arkadaşlar, petrolün altındaki şu bak ekranda bakın, e, şu taksi durağının arka tarafında hemen yemek dağıtacağız. Bizim diğer ekip de oraya gelmiş. Şu an yirmi iki kişiyiz. Arkadaşlar yayına çift tıklarsanız yayını beğenmiş olursunuz. Arkadaşlar bu beğeniler gerçekten bizim için çok önemli.
Evet arkadaşlar, otuz kişiyiz. Lütfen yayını çift tıklayalım. Her çift tıklama bir beğeni arkadaşlar. Yayını ne kadar çok beğenirsek bizim için o kadar çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bizim şu an e, YouTube'dan bir herhangi bir kazancımız gerçekten yok arkadaşlar. O kazanca ulaşabilmek için belirli bir abone sayısı olması lazım. Belirli bir işte saat e, şey yapman lazım, yayın yapman lazım. Onun için e, daha henüz o şeye gelemedik. Yayını çift tıklayalım arkadaşlar. Yazılarınızı inanın görmüyorum, kusura bakmayın. Ee, YouTube'da hep bu şekilde bizde bir sıkıntı var. YouTube'daki yazıları göremiyorum. Bir biraz YouTube'dan yayın yaptıktan sonra diğer bir e, şeye geçeceğiz. Muhtemelen e, TikTok'a geçeriz. Çünkü yazdıklarınıza cevap veremiyorum arkadaşlar. Evet, noktamıza geldik. Bunlar da bizim diğer ekip arkadaşlarımız. Birisi Peter, bir tanesi e, Kübra ablamız. Allah razı olsun. Her daim yanımızda. Bizlerden desteklerini hiçbir zaman.
Selam başkanım.
E, Aleykümselam abla. Abla e, YouTube'dan açtım. Karşıdan yazıları göremiyorum. Ne yazıyorlar, ne çiziyorlar ama e, öbür günden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Hah. Yemek yemeklerimiz burada. Şunun içinde. Burada da sularımız.
Sularımız,
Ablamız e, Peter, bir senin telefonla bir yapabilir miyiz?
ben ve Peter.
Senin telefonla.
Kannst du von deinem Handy? Film machen?
Hı.
Ja.
Kaybolma, yemek dağıtacağız şimdi. Abla ne yapayım, yazılar görünmüyor. Yani yayın yapıyor ama gelen yazıları okuyamıyorum.
Ha.
Okuyamadığım için iki saniye arkadaşlar. İki dakika bekleyin, vereceğim. Allah. Siyahları giymiş bugün.
Ha.
Matemde miyiz?
Matemde değiliz canım.
<laughs> Evet arkadaşlar, yayına çift tıklarsanız yayını beğenmiş olursunuz arkadaşlar. Lütfen. Bizim bunlara gerçekten ihtiyacımız var arkadaşlar. Peter nereye koymuş telefonunu?
Kaldırmıştım.
Ya, olduğu yerde dursun. Olduğu yerde dursun. Şöyle kaldırıveriyoruz ya.
Tamam dur, onu açacağım ya.
E, sana zor olur. Sana zorluk olmasın. Alırsın. Peter'ın telefonuna bir çekelim şöyle bir. Bizi Peter çeksin bu sefer.
Yağmışsın ha maşallah.
Peter, güzel bir video çek bizi.
Moment, der sagt.
<laughs>
Her zamankinden yakışıklı.
Evet.
Yok, yakışıklılık, yakışıklılık kalmadı artık ya.
Nasılsın oğlum?
Mücadele.
Evet, mücadele.
Mücadele, en güzel mücadele buradan gitmek oğlum.
Allah'ın izniyle inşallah günlerde gelir.
Bak Sinan'ımız maşallah gitti. Allah'a şükür.
Sizin sayenizde maşallah. Allah sizden de razı olsun.
Ha.
Çok iyisin ha şu an.
Maşallah maşallah maşallah.
Harika. Ne oldu Peter, çalışmadı mı? Bir kamerayı açacaksın ya.
Abi sen bize versen diğerlerini seksen biz var.
Abi herkes gelecek şimdi. Sizi çekmeyeceğim. Sizleri çekmeyeceğim. Sizleri çekmeyeceğim yani. Sadece şurayı göstereceğim ki hayırseverler görsün.
Tabii. Güzel bir şey.
Onları görmesi lazım.
Peter abimle uğraşabilirsen.
Peter telefonla uğraşıyor şu an.
Hayır ama lampa.
Olsun olsun, bir şey olmaz lan, olsun. Evet arkadaşlar, e, herkese merhabalar. Yine Antalya sıfır yedi İyilik Derneği olarak yine Zeytinköy'deyiz. Yine buradaki kardeşlerimize yemek dağıtmak üzere geldik. E, bugünkü yemekler arkadaşlar, e, TikTok'taki atılan hediyeler ve e, bir tane vatandaşımızın olduğu verdiği bir destekle yaptık arkadaşlar. Yani e, TikTok'ta bir miktar para birikmişti. Bugün de bir arkadaşım aradı sütçülerden. E, bir arkadaşım Erhan Dülger isimli, isimli bir arkadaşım. O da bir miktar para verdi. Onların paralarıyla birleştirdik. İkisine bir yemek yaptık. Buradaki canlara afiyet olsun. Sizler verdikçe bizler dağıtmaya her daim devam edeceğiz. Emeği geçen herkese canı gönülden çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bütün bağışlarınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, e, şey görünmüyor. E, dediğim gibi yazılar görünmüyor hala. Ee, soru soruyorsanız cevap veremiyorsam kusura bakmayın. Vallahi şansımızdan şu an biraz hava esiyor. Biraz hava esiyor şu an. Merhaba. Ee, biraz hava güzel bugün, şansımızdan iyi. Evet arkadaşlar, Yeşildere taksi durağının arkasındaki parktayız. İlk bu noktada başlıyoruz yemek dağıtmaya. Ve bu noktadan sonra diğer noktalarımız var. Oralara gidiyoruz. Ee, biz aynı, aynı zamanda sadece yemek dağıtmıyoruz. Burada e, yemeği dağıtırken o esnada bazı kardeşlerimizle konuşuyoruz, hasbihal ediyoruz. Diyoruz ki e, kurtulmak isteyenleri, gönüllü tedavi olmak isteyenleri buradaki pislik yerden alıyoruz arkadaşlar. Tedavi merkezlerine götürüyoruz, ücretsiz merkezlere götürüyoruz. E, böyle çalışmalarımız var. Zaten dernek sayfalarımıza girdiğiniz zaman, baktığınız zaman her şeyi açık ve net göreceksiniz zaten. Neler yaptığımızı, yapmadığımızı. E, Ee, Antalya sıfır yedi İyilik Derneği arkadaşlar. Bu biz ilk aracımızda Antalya Abisi İyilik Derneği olarak e, derneği kurmuştuk ama sonradan e, bu ismi kabul etmediler. Daha sonra Antalya sıfır yedi İyilik Derneği'ne çevirdik arkadaşlar. E, hemen hemen e, her gün e, bir öğünde olsa yemek dağıtmaya çalışıyoruz. E, elimizden ne geliyorsa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Abla, asayla gelenlere poşet verin, tamam mı? Hı hı. Yine ekibimiz, yine Alman gönüllümüz Peter, yine e, Kübra ablam, Allah razı olsun. E, pek YouTube'da yayın yapmadığımız için görmemiş olabilirsiniz. E, gerçekten ablamın herhangi bir yakınında böyle bir şey yok ama ablam canla başla bizimle beraber çalışıyor. Yine Peter da aynı bizimle beraber canla başla çalışıyor. Yani e, hepimiz bir gönüllüyüz burada. Gönüllülük esasıyla e, bir şey yapıyoruz. Herhangi bir kimseden bir gelirimiz, e, bir aldığımız herhangi bir şeyimiz yok arkadaşlar.
Benim annem gel seni. Bak Rabia çok güzel Sinan.
Gel kardeşim.
İyi düşün, kafanda bir sürü göster. Gel gel.
Gördüklerinizi söyleyin de gelsinler.
Bir karar al annem. Bak Rabia'mız gitti. Çok güzel. Sinan'ımız orada hoca olacak. Çok güzel. Buradan kurtuldular. Yani sokaklarda rezil olmaktan annem.
Arkadaşlar yazdıklarınızı gerçekten görmediğim için cevap veremiyorum.
Yaka güzel
Çünkü e, bilmiyorum, YouTube'da bir sıkıntı var. YouTube'da ne zaman yayın açsak e, karşı tarafın bildirimleri, yazdıkları, katılanlar, hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Onun için bir, bir süre burada yapacağız. Buradan sonra diğer e, TikTok'a geçeceğiz arkadaşlar. TikTok Antalya, Antalya Abisi sıfır yedi arkadaşlar, yine TikTok. Ee, oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bir beş dakikaya kadar o tarafa geçeceğiz. Çünkü buradaki sizlerin sorduklarına cevap veremiyorum. Bu ara yirmi otuz üç kişiyiz. Sizlerden bir isteğim. Yayına çift tıklarsanız yayınımızı beğenmiş olursunuz. Ee, bize o şekilde destek vermiş olursunuz. Teşekkür ederiz. Evet, ablam yemeği asalı var bir tane kardeşimiz. Onun yemeğini ablam götürüyor. Sağ olsun.
Evet arkadaşlar. Yayına çift tıklarsak yayını beğenmiş oluruz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Kanalımıza abone olmayanlar lütfen kanalımıza da abone olun. Biliyorsunuz bizler ne kadar çok olursak o kadar çok canlara dokunuruz. Ee, bakın Türkiye'nin her yerinden bizlere yazıyorlar. Ee, işte falan ilde de yok mu, şurada yok mu, burada yok mu? İnşallah biz bunları daha çok kitlelere göstereceğiz. Bizim gibi insanlar her ilde e, olacak. Çünkü oradaki ildeki insanlara da böyle bir e, akım lazım arkadaşlar. Lütfen o konularda da duyarlı olalım. Çünkü yani bana yazıyor.
Bir tane daha alabilir miyim? Kardeşim ötekinin orada.
Var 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 onun kardeşi kavşakta gördüm ben.
Yok yok ben verdim. Bak.
O, o değil o değil.
Ben yiyeceğim, onu yiyeceğim.
O, o bunun bunun o.
Ya tamam ben ben yaptım tamam.
O bunun. Öteki bunun abla kavşakta bekleyen arkadaş her zaman var. Var. Bu yalan bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey sen anlat ver. Bu yalan söylemez. Bu yemeği alıyor. Yatalak bir adam var ona götürüyor kendi yemiyor. Böyle birisi.
Ach so, der hat einen Mann gegeben, das wieder der weiter.
Ha. Evet arkadaşlar kırk kişiyiz. Yayına bir çift tıklayalım. Ee, abicim kız senin bacağın ne oldu böyle?
Yoruluyorlar.
Kızım sen Allah korusun bacağın kesilir ya. Bu ne?
Evet biliyorum. Hallo. Wie geht's dir?
Abla bacağa bak. Bak enfeksiyon kapmış o.
Danke. Biliyorum.
Was hast du einmal?
Nein.
Seni göstermiyorum. Sadece bacağını gösteriyorum.
Ha?
Evet arkadaşlar birine bakın birine bakın.
Ja, ich bin jetzt doch, doch meine Oma nicht, Vater nicht.
Enfeksiyon kapmış maddeye bağımlı bir şey. Yani gerçekten içler acısı bir durum ya. Gerçekten içler acısı bir durum ya.
It's so, I'm lonely.
Of.
I'm, e, Hayri abla.
Ja, was?
Weißt du was?
Hayri ablam muhtemelen yarın gelecek.
Hayri abla.
Muhtemelen.
Hayri ablanın yanına gidecektim, gidemedim.
Möchtest du? Für was?
Para kazanamadım. Her şey üstüme geliyor.
Hayri ablan yarın gelecek muhtemelen. Hayri yemeğini verin abla.
Oldu be.
Abla açsa iki tane bir de verebilirsin. Bacağı çok kötü olmuş ya. Abi
Aklım varsa diyorum. Abla oldu. Geçenlerde bana sen suyla ekmek verdin. Arkadaşlar dalga geçtim ben de. Dedi ki biz yakında dedi Hayri abla yok ya dedi ki kaşığı aç yeriz. Niye dedim? Sana ekmek kaşık vermişler.
ama şöyle şöyle söyleyeyim. Hani bazen yemeğimiz bitiyor ya.
Hayri abla olduğunda dört tane yemek yiyorduk dedim. O yüzden söylemiştim o lafı. Varsa aklım sonuna kadar.
Yok yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Bazen yemek bittiği, bittiği zamana denk geldiğiniz için e, son kalanlara elimize ekmek kaldıysa sadece ekmek veriyoruz. Çünkü bazen yemek bitiyor. Biz seksenden aşağı yemek getirmiyoruz.
Sen. Ich weiß.
Bak Bak şöyle aç. Şurada bak, seksenden aşağı yemek getirmiyoruz biz.
Biliyorum abi, ben biliyorum.
Ama işte yetmiyor bazen.
Ben o gün bana öyle söylemesin de ben sadece gideceğim.
Ha yani.
Hakkım olduysa helal hoş olsun, senin olduysa da sen helal et.
Yok yok bacım benim. Al bacım, helal olsun, ne demek. Biz sizin için varız bacım. Al sen.
Tamam.
Sen doymadıysan bir daha al. Sıkıntı yok bizde. Evet arkadaşlar, yazılarınızı görmediğim için yayını TikTok'a çeviriyorum. Evet bak kardeşim diyor ki bacağı çok kötü enfeksiyon kapmış.
Eine Entzündung.
Yani birisi birisinden iki kat olmuş.
Ich weiß nicht, die Heidi wollte sie aber
Ee, işte e, şimdi bazen zaman zaman yemek bitiyor.
letztes Mal
Yemek bittikten sonra giderken elimizde fazladan ekmek varsa ekmekleri veriyoruz bunlara.
keine weil wir keine Spüle mehr haben. Da hatten wir nur äh, Brot gekriegt und die Heidi hat gesagt, wieder weiter.
Ee, onların işte laf sözünü ediyorlar ama yapacak bir şey yok. Bunları her türlü biz idare etmek zorundayız. Ee, elli beş kişiyiz ama yedi beğenimiz var arkadaşlar. Herkes çift tıklasa, yayınımızı beğense e, gerçekten e, çok makbule geçer.
Wir waren oben, das letzte Mal oben, da, da war alles fertig.
Onun için e, yayınımızı lütfen e, birer kere çift, çift tıklayalım arkadaşlar.
Wir hatten noch gemacht.
Yazılarınızı görmüyorum.
Dann hat Heidi gelagert.
Yazdıklarınızı hiçbirini görmüyorum. E, profilde numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Antalya Abisi Instagram hesabımızda profilde numaramız var. Oradan e, iletişime geçebilirsiniz. Yine Antalya Abisi İyilik Derneği e, Facebook hesabımız var. E, yine Antalya Abisi e, TikTok hesabımız var. Buralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sayımız altmış dokuz ama sizlerin hiçbir yazdığını görmüyorum.
Wir machen auch
E, onun için e, sanırım YouTube'da bir sıkıntı var. E, şimdilik yayını kapatıyorum. E, TikTok üzerinden açacağım arkadaşlar. TikTok'taki biliyorsunuz e, hesabımızda Antalya Abisi sıfır yedi. E, zaten e, orada şu amblemimizi gördüğünüz zaman e, hemen e, gör, bilirsiniz. Hepinize canı gönülden teşekkür ederim. İnanın yazdıklarınızı göremediğim için yayını e, kapatıyorum. E, hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Ama TikTok'tan yayınımız devam edecek. Buradan sonra diğer noktalara gideceğiz. Oradan da dağıtımlarımızı e, sürdüreceğiz.
Wo mir die ganze Zeit gesagt hat, finde mir eine Wohnung oder darf ich bei dir wohnen?
Hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. En güzel akşamlar sizlerin olsun.
Das war doch, jetzt hat sie wieder.